Eder abi. Kaç saattir abi böyle bu hayvan?
Aa, şimdi olmuş az önce ya.
Az önce kalkamadı ya. Bir, bir, bir.
Bir saat, bir saatte bu hale mi geldi hayvan?
Hı.
Dün bahsetmiştik.
Yoksa normal şu yatan hayvan gibiydi hali.
Evet. Dün bahsettik değil mi abi? Dedik hayvanlarımız bazen,
Mustafa o, ondan bir soğuk su getir.
hayvan bazen nüksedebilir, tekrarlayabilir.
Hı hı.
O yüzden hayvanı iyi takip etmek lazım. Birkaç gün, bir hafta önemli dedik. Bu hafta, hayvan için bir hafta önemli bizim için.
Hı.
Bir hafta takip edeceğiz.
Nasıl nefes alma verme?
Düzelecek o şimdi.
Su getir su. Onu bir herkes su getir.
Getireyim mi Ahmet?
Ehe, getir.
He he bir erkek su getir getir.
Getir getir.
Getir kafasına dökeriz ya.
Şu an hayvanın en son hali bu. En son noktası işte.
Hı. Dün geldim ben öğleden sonra yazıhanede yoktun gene.
Hı hı.
Orada ödeme yaptım ben.
Evet. İşte o yüzden böyle tedavi bir hafta falan takip etmek lazım abi. Hayvanı boş bırakmamak lazım.
Sen bize bir kalsiyum da bırak da Ahmet.
Tamam.
Dur canlansın da bir şey olmaz ona.
Şu canlansın hayvanı bir düzelir.
Düzelir mi Ahmet? Hiç umudum yok ya.
Niye umudun yok ya?
Diyor şu baygın ya, bu şoka girmiş ya.
Karnı şişmeye başladı baksana.
Yok, karnı normal. O elindeki ne abi?
Bıçak.
<laughs>
Abi korktuk hayvan zaten şey can yoktu ki.
Abi o şeye geldi. Eriyor.
Evet.
Babasına kalsaydı kestirirdim onu. He.
Baba keser. Böyle çok hayvan kesiliyor.
Evet evet.
Çok böyle hayvan kesilmiştir. Bugün cuma namazını kılamadık vallahi abi.
Sağlık.
Ya bu kurtulsun da ben senin yerine
Bu hayvan, bu hayvanı sağ.
Yok, önemli.
önümüzdeki hafta kura kılarım.
<laughs> Önemli değil.
Ya yok.
Biz de vallahi o kadar hızlı koştum ki.
Allah razı olsun abi.
Ya abi sen.
Dörtlüyü de yaktım böyle. Önümde polis molis kırmızı mırmızı geçtim gittim.
Ya yanıyor. Allah razı olsun. Duydum.
Allah razı olsun Ahmet.
Ya Orhan abi.
Bu inek değil, bunun buzasının hayır duası yeter sana.
Evet evet.
Ya bunun duası yeter cumadan da şey canlı canlı.
Buzası da nasıl beslenmesidir?
İşte e, dün de bahsettik abi. Hayvan artık kalp atışları zayıflıyor.
Ritimler bozuluyor kalbin.
Ritimler bozuluyor. Daha sonra artık nefes almakta da zorlanmaya başlıyor hayvan.
Hı.
Nefesleri de böyle.
Zaten sen dedin nefes alıp verirse korkma dedin ya bana.
Evet.
Ben o yüzden rahatladım.
Nefes alıp vermesi varsa yeter bizim için. Başka hiçbir şeye gerek yok. Nefes alsın yeter ki. Kalp ritmi bozuluyor. Ondan sonra solunumu bozuluyor. Depres oluyor. En sonunda da hayvan ölüyor arkadaşlar.
Kalbine yapıyor.
Şu an hipokalseminin son hali. Dün tedavisini yapmış olduğumuz hayvan bir saat içerisinde bu hale gelmiş. Söylediğimiz gibi bir hafta bizim için önemli. Birkaç defa nüks olabilir. Bu hayvanın yaşına da bağlı olabilir. Çünkü yaşı da epey olan bir hayvan.
Bizim için yarın da önemli. Ee, en az üç defa bu şekilde hayvanın yere düştüğü oluyor.
Şöyle bir selam bırakayım da.
Başımıza geliyor. Hızlı bir şekilde de olay yerine yetiştik arkadaşlar.
Her taraf. Tamam.
Bu da e, öğrencilerimiz açın, açısından öğretici bir video olur.
İndir oraya Mustafa.
Ana Orhan abi daha. Ben bunu unutmam da böyle derim ki ölüyü direr nasıl der yani ben.
Kalksın.
Nefesi bak düzelmeye başladı abi hayvanın. Gördün mü?
Ya.
Artık şu an normal nefes almaya başladı. Birkaç dakika sonra kafasını kaldırmaya başlar.
Bak hele.
Ne oldu?
Kırpıyor gayrı gözünü. Demin gözünü açıyorduk hiç. Şimdi bak aç geri kapatıyor.
Ya işte ben dedim ya şok geçirmiş, baygınlık.
Tamam şimdi iyi baygınlık.
Dedik ya abi dün tüm hayvanın kasları, organları hepsi felç olur.
Bak. Bunun,
Hmm.
Gözünü açamaz. Bak şimdi dedin ya gözünü çekiyor artık.
bunun var ya.
Nefes alıp vermesi zorlaşır.
Bunun var ya. Su, su yok mu su?
Aha.
Suyun da çok faydası oldu.
Su serinletir tabi.
Vücut, vücut ateşleniyor.
Tabi.
Buna bekmez başka ne? Vitamin
İçme suyuna pekmez.
Ya dükkanda varsa güzel kuvvetli bir şeyler dükkanda varsa Ahmet geleyim de ver.
Tamam, bir de kalsiyum takviyesi yapacağız abi.
Tamam. Geleyim alayım, hayvan kurtuldu ya, gerisi şeyde kurtulsun da.
Burada varsa şey yaparız.
Burada yok yok.
Tamam.
Bak hayvan.
Bir haftalık tedavi ver de bana.
Ahmet böyle otur istersen.
Yok yok buradan iyi abi yerim.
Bir sandalye getir lan.
Önce gözünü şey yapıyorduk.
Bir de soğuk su getirsene Mustafa abi ya.
İçecek su getir, içecek su ya.
İçecek su getir.
Bu hayvan artık bundan sonra böyle her yıl geçirebilir bu hastalığı.
Hmm.
Zaten geçirdi. Geçen yıl bir geçirdi bu.
Geçen yıl yine geçirdi değil mi?
Evet. Bu geçen yıl geçirdi.
Her yıl geçirebilir bu.
Orhan aferin vallahi. Daha bu yaşta.
Okuyacaklar tabii.
Daha üç beş sene daha okudular mı kendilerini kurtardı evet.
Evet abi.
Ya ne demek bu hayvanın, yani şimdi bu ailenin duasını aldın. Şu hayvanın da duasını alıyorsun Ahmet.
Aynen.
Ne oldu, ses gitti.
Normal.
Abi atıyor.
Bak kalp nasıl?
Baksana.
Nasıl Ahmet durumlar bunda?
Vallahi Ahmet mutlu konuşuyor ama. Vücudu da soğuk ha.
Bak kıvırdıyor kafa ya.
Nefes alıp vermesi iyi abi bak.
Kalkar mı?
İnşallah.
Kalbi dengesiz atıyor ama. Ha şu konuşuyor böyle.
Olur.
Tamam güzel.
Şu an serum yiyor hayvan ister istemez.
Az kaldı serum.
Yok, karnında da şişlik de yok zaten.
Yok.
Normal. Bu kemikle alakalı değil mi Ahmet?
Ya tüm vücut.
Kalsiyum tüm her şeyle alakalı. Bu doğumla alakalı.
Tuzu yediğinde nasıl tansiyonu yükseliyor? Şeker hastası şeker yediğinde nasıl şeker yükseliyor? Bunda da vücudunda bir şey bitiyor işte.
Allah verdik veteriner yani nerede ne oldu böyle?
Devam et, tamam, idrarıyla atar, pisliğiyle atar, yetersiz gelir.
Ya şey etmesin, zehirlense neyin hadi sen de bu felç.
Tabii tabii bir hafta boyunca kritik dönem. Bir hafta yetmeyebilir.
He.
Üre, biz
Şimdi biz dün inek kalktı diye bıraktık. Belki
Ben bunu ben bunu burada bırakayım.
üretim e, vücudun tekrar üretmesi lazım dedik ya dün. Tembellik oluşur. O, o yüzden hayvana yardım etmek lazım. Bir hafta boyunca desteklemek lazım dedim.
Ver bir haftalık tedavi ver de. Kalksın da.
Bir hafta kritik dönem dedik bizim için. Bir de e, dün unuttuk onu. Hayvanı sağmamak lazım birkaç gün.
sade buzağısı emecek.
Babam sağdı, babam sağdı işte.
Aynen birkaç gün sağmamak lazım. Onu unuttuk. Söylememiz lazımdı. Çünkü sütle atılıyor kalsiyum fazla miktarda. Sağdığın zaman da ne oluyor? Vücut daha çok süt üretmek için
Nasıl göz dönmüş mü?
Demin gözü böyle açıyorduk, açık kalıyordu.
Hı.
Şimdi kapatıyor.
kulağını oynatıyor bak.
Tek bu mu başka şey mi Ahmet? Var mı? Böyle.
Şunu vererek bu şimdilik.
Bir daha tekrarlamaya gerekir mi şimdi damardan?
Yok. Bu bir litre fazla verdik ne o da risk oluyor abi. En az serumlu hayvanı kaldırmamız lazım.
Gözünü açtı olan bakalım.
Hı.
İyi iyi. Ha bak şimdi iyi. Demin nasıldı değil mi?
Demin öldü gitti ya.
Tabii.
Gözünü açtı hayvan abi.
Hmm, kendine geliyor geliyor.
Kalbini elle bayım, kalp atımı nasıl abi?
Kalsiyum verdiğimiz için kalp şu an ritmi denge satar.
Dengesiz atıyor.
Serum çıkıncaya kadar öyle devam eder. Serum bitiyor abi.
Hiç biz kaldırmıyor. Kendi kendine kalksın bakalım. Bekliyor.
Yok şimdi şey yapacağız. Kafasına biraz su getirin, su dökelim.
Su götür, su dökeriz, su var abi.
Gene zor nefes. Demin de aynıydı böyle.
Dur abi. Demin de böyle yaptı.
Yok o şimdi normal.
Alo. Ha. Tamam, tamam, tamam. Ha tamam yavrum.
Şimdi bu yayıldı değil mi vücudu Ahmet kandan?
Tabi tabi.
Bu mu?
Tamam ben gidiyorum.
Daha bir saat boyunca da
Tamam
Tamam abi sağ ol, güle
yayılacak.
sağ ol.
güle.
İyi bir şey olmaz.
Allah razı olsun, sağ ol abim.
Sağ ol Orhan abi. Allah razı olsun.
Kar vücudunda dolaşıyor ya, tüm vücudunu geziyor bu.
Hmm.
Dereyle eline ayakına kandan direktmen veriyor.
Kan kan.
Serum bitti abi.
Bak.
Rahatla dur.
Rahatlama nefesini verdi hayvan.
Veriyor ya bizde.
Bekle aynen. Serum.
Çekeyim mi? Dur az daha aksın.
Dur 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 dur.
Bekle abi şimdi.
Elleme elleme bitsin içeri.
Gitsin ya. Allah Allah. Beleş mi geldi bu serum?
Bir milim bir milimdir ha hayvan için.
Aynen. Tam çek abi.
Çekeyim mi?
Çek.
Öfel oraya abi.
Su getirdin mi?
Evet abi.
Azıcık su dök kafasına.
Ben şunu.
Bedenine de dök.
Dur bekle az bir şey. Kafasını doğru.
Dök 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 dök.
Ya Allah ya Bismillah. Baksana hayvana. He, he kızım. Ne oldu? <laughs>
Bu şekilde kalkabiliyor muydu? Yoktu değil mi?
Demin böyle bir çırpındı. Bu şekilde bir çırpındıydı. Ama
Nefes, anca nefes vardı.
Dur nefesini alsın, rahatlasın hayvan.
şimdi düzeldi nefesi.
Kendine geldi değil mi Ahmet?
İnşallah.
Daha ister ister.
Ne oldu kız? Bunu da at öğrencilere göster işte.
Evet, o bıçağı da gösterelim. Evet, hazır bir şekilde.
Hazırlanmış aile kesimi. Aile kesimi hazırlanmış diye. Gel baba gel.
Ya belli boyun eğriliğinden belli. Biz de tahmin ettik yani. Altına da çamur çamur oldu. Şimdi nasıl kalkacak?
Bir şey olmaz bayağı.
Kalkar.
Aha, beton da olmasa sorun yok.
Ahmet bunda vitamin eksikliği de var. Dişini gacırdatıp duruyor.
Ver.
İşte yaşlı hayvan.
Hı.
Ona vitamin tozu da yemlerine ekleyelim abi.
Baba.
Tamam mı?
Hı.
Veteriner diyor sağmayındır sadece danası yapsın diyor. Ondan da oluyor.
Bu burada zor kalkar Ahmet. Yeri belli.
Kalkar kalkar kalkar.
Bir kalksın da. Kalkarsa atlatır. Allah Allah resmen gitti hayvan ya.
Şöyle kafasını kuru yere çekek mi?
Başından gözüne.
Yok şey yap.
Acaba kalkar mı?
Kalkar inşallah ya.
Şey biraz yani çekirge gibi sıçrıyor bu.
Belli az önce sıçradı. Yok.
Ha.
Hı.
Bak hele nasıl geliyor.
Yok yok toparlar o. Çok şey yapma. Uyuştu vücut.
Ahmet şöyle sür.
Dün bak bırak bırak ayakta dursun.
Hatta öyle ayakta dursun.
Vücut uyuştu.
Ayakta dursun bak.
Dedik ya dün vücut yattıkça uyuşur diye.
Çıkıyor galiba bak hele. Evet gel gel şöyle.
Tamam.
Titremeye başladı. Bir de idrar döker şimdi.
Bu titreme neden oluyor?
Bak şimdi defekasyon yapacak. Dışkısını, dışkısını yapamaz dedik felçli hayvan.
He.
Bak tedaviden sonra ne oldu?
Yaptı.
Hı.
Dışkısını yaptı.
Bunu yıkayak mı Ahmet? Şimdi burada.
Ya serinletebilirsiniz hayvanı. Havalar sıcak. Faydası olur. Şu an normale bindi.
O zaman bu serumdan dolayı oluyor değil mi bu titreme?
Tabi tabi kalsiyum yetersizliğinde oluşur. O yüzden birkaç gün baba sağmasın, buzağı emsin.
Sadece buza, buza da fazla emmesin. Bir meme emsin yeterli.
Tabi buzağı da emerse buzağı da ishal olur bu sefer dediğin gibi.
He. Ya kendini kurtarsın da bir suyundan şey yapmış. Getir getir baba, yaprak getir. Rahmetlik benim bir amcam vardı.
He.
Söğüt yaprağı, dut yaprağı dedi hayvana birebir diyordu.
Enjektörler nerede abi?
Ne?
Enjektör.
Yüzde altmış gitmiş daha hayvan.
Ya yüzde yüz git.
Yüzde yüz gitmişti.
Allah Allah.
Tabi.
Ben zor, ben bıçaklarım değil.
Bir on beş dakika sonra gidebilirdi hayvan.
Evet.
yirmi beş gram çekiyorum Ahmet.
Çek abi.
yirmi dedim de yirmi beş.
yirmi beş çeksin tamam.
Yem getirek mi?
Yok yok şimdi dur dur.
Ya biraz toparlasın hayvan ya.
Bir saate kadar toparlasın kendini de.
Ahmet sade buna şey.
Ahmet şimdi bu idrarını döksün rahatla. Değil mi?
Dö döker o idrarını, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Acil olarak geldiğimiz hayvanımızı kaldırdık.
Bıçaktan vazgeçtik gayrı. Tamam, kesmeye niyetim vardı.
Ee,
Bıçaktan vazgeçtik.
neydi onun adı? Ali.
He? Şükür ya.
Evet, hayvanımız toparladı arkadaşlar.
Ahmet onun gözüne bir la sık sen.
Sen git Ahmet'ten de.
Gözlerinde
Giderim ben ya.
gözlerine biraz antibiyotik falan yaparsak iyi olur.
Bak hele serumu bugün yapsak olur mu akşam?
Akşam takviye bir serum yapacağız.
Akşam yapacak iş.
Hayvanı birkaç gün sağmayacağız, tamam mı? Buzağı semsin yeter. Yaşlı, yaşı da var hayvanımızın.
Hı. Ben üç sefer çarptırdım.
Ee, arkadaşlar dün videoda da paylaşmıştık. Bir gün sonrasında hayvanlar bazen nüksedebilir demiştik. Aynısı başımıza geldi. Hatta gece hayvanınızı kontrol edin dememizin sebebi buydu. Ee, bir saat içerisinde hayvan ölüm noktasına gelmiş. Ee, son anında yakaladık. Serumunu verdik. Hayvanımızı düzelttik. Artık risk daha geçmedi arkadaşlar. Bir haftalık bir dönem var. Hatta bu hayvanın e, iki ay öncesinde bir patates tarlasına girmiş değil mi?
Karpuz
Şimdi karpuz karpuz.
Karpuz tarlasına yoğun karpuz yemesi neticesinde de bir felçlik olmuştu.
tarlasında da yap.
Yani iki ay öncesinde bir daha tedavi etmiştik hayvanı. Yaşlı olduğu için, yaşı da olduğu için riskimiz hala devam ediyor.
Efendim ben bunu.
Birkaç gün sağmayacağız. Yine takviye serumlarla, e, uygulayacağımız ilaçlarla bir haftayı kontrol edeceğiz arkadaşlar.
Vallahi inek değil. Ya yok ya, bir inek lazım. Bir veteriner geldi. Ee, sen de ne?
Evet, bugünkü tedavimizi tamamladık. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.
Yok yok ya.
Hoşça kalın.